Arjantin Fransa Dünya Kupası maçını şimdi sizlere birazdan aktaracağız. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Çok önemli bir maçtı. İki takım adına da gerçekten çok önemli bir maçtı ama Arjantin üstün olan taraftı. Çünkü Arjantin gerçekten Fransa karşısında çok güzel bir oyun sergiledi diyebiliriz. Peki maç içerisinde neler yaşandı, hemen ondan bir bahsedelim. Önemli bir gol geldi. İlk başta golden bir bahsedelim. Gerçekten çok önemli bir goldü. Ee, özellikle penaltı golüyle beraber Arjantin kendini e, açtı. Yani oyununu açtı aslında. Kaçıncı dakikada gol geldi? Hemen onu da söyleyelim. yirmi üçüncü dakikada Lionel Messi'nin penaltıdan attığı golle beraber e, bir sıfır oldu. Di Maria ceza sahası içerisindeyken bir penaltı yaptı Fransa milli takımı ve o penaltıdan atılan golle Arjantin bir sıfır öne geçti. Ee, ilk on beş dakika sonra dakika otuz altıda Di Maria bu sefer kendisi sahaya çıktı ve golünü atarak takımını iki sıfırlık üstünlüğe taşıdı. Ee, Di Maria Arjantin adına iki sıfırlık galibiyeti getirdi ilk yarı. İkinci yarıda yine güzel bir oyun sergiledi. Fransa bir tık daha ikinci yarı üstünü diyebiliriz ama Arjantin tabii ki iki sıfır diyerek yine rahata bırakmadı. Çok güzel bir şekilde oynayarak e, güzel bir maç elde etti diyebiliriz. Arjantin için gerçekten güzel bir oyun sergiledi. Arjantin milli takımı ve özellikle Lionel Messi adına çok önemli bir Dünya Kupası'ydı. Tekrardan söyleyelim. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.